Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar bugünkü açılımımız bunu bir tane özel danışanıma sorduğu soruydu bu. Ben de bunu kolektife sormak istedim açıkçası. Kim bu? O kendini biliyor. <laughs> Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şurada elmamız var. Elmamız, sitrin taşımız ve pembe kuvars taşımız arkadaşlar. Bunlardan birini seçmenizi istiyorum. Şöyle yapalım. Evet. Ya desteğe ya da objeye odaklanın. Şu klasik tarot mavi destemiz, altın pardon gold destemiz tarot, klasik tarot gold destemiz. Bu da melek tarot destemiz. Ve şuna odaklanıyoruz. Korkusu ne? Yani herkesin bir korkusu vardır. Bakalım nasıl bir korku verecek, nasıl bir durum verecek bize. Merak ediyorum ben de. O yüzden ayrı olun olmayın, platonik olun olmayın, ne bileyim yani herkesizleyebilir bu açılımı. Ben hemen açılıma geçmek istiyorum. Bakalım aklınızdaki veya kalbinizdeki kişinin korkusu ne? Ya bu sizinle ilgili çıkabilir. Farklı bir şey çıkabilir. Anlatabiliyor muyum? Ne çıkacak artık ona göre yorum yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Evet, pembe kuvars taşımızdan başlıyorum. Hatta bunu şuraya koyalım. Belli olsun. Burada biraz bilinçaltı korkularından ineceğiz arkadaşlar. Hani hiç belli etmediği. Evet, korkuları neler diye bir sorduk. Pembe kuvarsı seçenler için. Evet, şöyle yapalım. Evet, şuradan da destek atmak istiyorum. Neredeydi benim destem? Şurada. Evet. Bakalım.
Evet. Bu destemizden de seçtik ve şu desteden de faydalanmak istiyorum. Evet, şöyle çekelim arkadaşlar şunu. Şunu şurada seçeceğim çünkü. Evet. Korkuları neler diyoruz ve devam ediyoruz. Şöyle. Aa, burada çok güzel bir korkuyu verdi. Bence sevilmeme korkusu var o kişinin. Bakalım. Şöyle vereceğiz. Yeniden başlangıç korkusu var. Sorumluluk alma korkusu da var arkadaşlar bu kişinin. Yani sorumluluk sahibi olmak istemiyor. Kesinlikle sorumluluk sahibi olmak istemiyor arkadaşlar. Ben bu kişiden böyle bir enerji aldım. Şimdi en başta korkuların neler? Arkadaşlar en başta bir sevilmeme korkusu, istenmeme korkusu varmış gibi geliyor bana. Neden? Biraz yani şöyle diyeyim. İç sesine güvenmiyor. Güvenmeyen bir insan bu insan ve istemsiz bir şekilde narsist ama şöyle diyeyim ya, hani gerçekten bir sevilmeme, istenmeme korkusu veyahut da hani nasıl desem bir olay karşısında, büyük bir olay karşısında, kavga karşısında alttan almak istememe durumu değil de böyle hani istenmeme durumu var. Yani içten içe böyle nasıl desem egosuna çok düşkün olduğu için egosunun kırılma korkusu daha çok fazla arkadaşlar. Ve yeniden başlangıç, yani nasıl desem hayata tutunamama korkusu, yeniden başlangıç korkusu, bir şeylere cesaretsizlik var burada. Bir şeylere cesaret edememe. Ondan sonra istediği şeyler istediği şekilde gitmezse, istediği şeyler istediği şekilde gitmezse hani ben bu işin içinden nasıl çıkacağım durumu var. Anlatabiliyor muyum? Yeniden başlangıç korkusu var. Yani bu kişiyle şöyle bir şey diyebilirim. Mesela bu her alanda geçerli. Yani iş alanında, aşk alanında her şekilde bu kişide bir cesaretsizlik, bir özgüvensizlik hissediyorum arkadaşlar. Böyle bir korkusu var. Ve bununla birlikte daha ne korkuları var çıkaracağız ortaya. Tılsım altılısı, hatta ben bunları yanlış koymuşum. Şöyle koyalım arkadaşlar.
Şöyle bir şey. Önünü göremiyor arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bu kişinin yeniden başlatma, bir şeylere girme, sorumluluk alma korkuları çok fazla. Yani bu ne demek? Yani bu kişininle ilgili bir probleminiz varsa bu kişi sorumluluk sahibi olmak istemiyor. Ondan sonra bu kişi biraz özgüvensiz. Kendi içinde biraz egoist ama özgüvensiz. Anlatabiliyor muyum? Ve ne bileyim paylaşım yapmayı sevmiyor, yapmak istemiyor, yapmayan, hani böyle bir korku içerisinde olan, hayata tutunamayan, yani tutunmakta zorlanan bir insan. İçten içe bunlardan korkuyor. Mutlu olamama korkusu var arkadaşlar. Yani sorumluluk aldığı takdirde de mutlu olamama korkusu var. İstediği şeylerin bir türlü istediği şekilde gitmeme korkusu var arkadaşlar. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu kişinin daha çok başlangıç korkusu var. Yani cesaretsiz bir insanla karşı karşıyasınız. Yani ihtimalleri değerlendiren ama bir türlü bunlar için harekete geçemeyen, yani bu nedir? Gelecek kaygısı olan, gelecek korkusu olan insanlardır. Bu şekilde bu desteği seçenlerin aklındaki kişinin veya kalbindeki kişinin korkuları bu şekilde. Şimdi diyeceksiniz hani korkular neyi hani simgeler? Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Bu kişinin iş hayatında, gerek iş hayatında gerek aşk hayatında olsun. Böyle nasıl desem, hani böyle deriz ya, böyle bir beceriksiz. Narsisist ama beceriksiz. Yani egoist ama beceriksiz. Egoist ama özgüvensiz. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle kendi küllerinden yeniden doğmayı başaramayan bir kişiyle karşı karşıyasınız. Onu söylemek isterim. Korkuları bunlar. Beceriksiz demek biraz hani böyle şey olur ama hani böyle çok keskin bir söz olur demek istemiyorum aslında. Ama ne bileyim bu insanın gelecekle ilgili kaygıları, gelecekle ilgili korkuları çok fazla olduğu için olduğu durumun içerisinden çıkamıyor ve yani bir şeylerle yüzleşme korkusu da var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Yani bu durumdan içerisinden çıktığında bir şeylerle yüzleşme korkusu da var. Sorumluluk alma korkusu da var. Sorumluluk almak istemiyor. Bir de şöyle bir durum. Hayallerinin gerçek olacağını konusunda da korkuları var arkadaşlar. Mutlu olma konusunda korkuları var. Olamayacakmış gibi hissediyor. Böyle bir durum var arkadaşlar. Siz bunu kendi hayatınızdaki kişiye uyarlayın. Yani az çok bu korkularını bir tık anlayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Şunu da şurayı yanlış koymuşum aslında. Şöyle olması lazımdı. Burada da şey var arkadaşlar. Yani reddedilme korkusu bilmiyorum ama biraz fazlaymış gibi geldi bana o kişide. Narsisist, evet, egoist, evet. Okey ama hani burada egoistliğin altında reddedilme korkusu var, yatıyor arkadaşlar. O yüzden bir şeyleri alttan almak istemiyor. Alttan almama durumu var. Böyle bir durum arkadaşlar. Birinci desteği seçenler, yani pembe kuvars taşını seçenler için durum bundan ibaretti. Bakalım ikinci desteği seçenler için neler olacak? Bu arada benden özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar altta mail veya Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Sitrin taşımızı seçenler için. Bakalım bu kişinin hayata karşı nasıl korkuları var? Atan kart Azize. Bakalım devam edelim. Gizemden korkuyor bu kişi. Bakalım. Oo. <laughs> Güldüm arkadaşlar çünkü arkada kupa kralı çıktı. Şimdi bana soruyorsun niye gülüyor bu falan. Bildiğimiz için olayı. Bakın arkadaşlar kupa kralı çıktı. Şimdi korkulara bakıyoruz ve kupa kralının burada vermesi, yani ya sen zaten <laughs> hayatında duygusal konulardan hep korkan bir insansın. Bağlanmaktan korkan bir insansın. Evet, bağlandığı zaman kopamıyor. Bir de öyle bir durum var bu kupa krallarının. Seviyorlar yani. Şimdi şuradan destek atalım arkadaşlar diğer destemizden. Hemen. Bakalım. Burada maddi bir sıkıntı var. Maddi kaygı içindeler bunlar. Öyle bir korkuları var. Sanırım bu desteği seçen kişilerin aklındaki kişi maddiyatla ilgili problem yaşıyor olabilirler. Maddi kaygı içerisinde olabilirler arkadaşlar. Tabii şu dönemde böyle olmaları normal kupa krallarının. Tabii hepsi kupa kralı olacak diye bir şey yok. Şimdi şöyle seçtik de açtım ama açmak istemiyordum ya. Daha çok seçecektim burada. Bu arada bu desteği seçenlerin aklındaki kişi çok böyle aceleci, o korkularını vermek mi istiyorlar anlamadım ki. Halbuki kupa kralları zaaflarını vermek istemezler arkadaşlar. Yani hayatınızda bir kupa kralı varsa, duygularını gizleyen bir herif varsa zaten kupa kralı formundadır. Duygularını belli etmek istemezler. Akrep, yengeç, balık bilhassa bunlar.
Veya kişi hava grubundandır. Ne bileyim bir ikizler burcudur. Ama Merkür akreptedir. Ayı akreptedir. Bu kişilerin ağzından duyguyla ilgili doğru düzgün bir şey alamayabilirsiniz arkadaşlar. Onu değil. Yani illa o mesela ya hayır şey yani benimki ateş grubundan böyle bir şey uymuyor bana demeyin boşuna. Çünkü o ay burcunda veya Venüs'ünde değişir yani durum. Bak Azize kartını görmüştüm zaten. Ne demiştim? Gizem. Gizem, gizem. Bunlarda çok fazla korku var arkadaşlar. Kesinlikle çok fazla korku var. Çok, çok fazla korku var. Kesinlikle şu var arkadaşlar. En başta yeni vizyon. Hayatlarında yeni bir sayfa açma korkusu var. Bu öbür günlerde de çıkmıştı. Bunlarda da aynı. Yani şöyle bir durum ya. Bak, geçmişe bağımlılıkları yüzünden yeni bir vizyon geliştiremiyorlar. Çıkamıyorlar yani. Yeni bir şeylere girişemiyorlar. Böyle bir korkuları var. Bir de şanssızlık korkusu var arkadaşlar. Ona diyeyim. Yani ne diyeceksiniz şanssızlık korkusu? Kader çarkı, biz dünyayız ve kişisel iyileşme. Bir türlü durumların iyileşmeyeceğini, ondan sonra bir şeylerin yolunda gitmeyeceği konusunda böyle bir negatif enerjileri var bu kişilerin. Şanssızlık korkuları var. Ondan sonra kendilerini iyileştirememe durumları var. Sanki hiçbir şey yoluna gitmeyecek ve ben iyileşmeyeceğim, düzelmeyeceğim, benim hayatım düzelmeyecek diye bir korkuları var. Gizemli olan her şeyden korkuyorlar arkadaşlar bunlar. Hani şöyle diyeyim, bilhassa yani gizemli olan, gizemli görünen her şeyden korkuyorlar arkadaşlar. Bu yüzden gizemli olan şeylere yaklaşımları hep bir stratejiyle oluyor. Bu ne demek? Yani bir insanın bir aydınlık bir de karanlık yüzü vardır. Bu kişiler bunların bilincinde ve şu var. Karanlık yüzlerini görebilmek için şey yapıyorlar böyle, strateji yapıyorlar. Çünkü direkt karanlık yüzleriyle yüzleşmek bu insanları korkutuyor. Gizemle yüzleşmek bu insanları korkutuyor. Bilinmemezlik bu insanları korkutuyor. Yani hani bir şeyi bilmemek bu insanları korkutuyor arkadaşlar. Yani hani önümüzde bazen deriz ya, önümü göremiyorum. Bu durum bu insanı korkutuyor. Yani bir kişideki o duygu durumunu bilmiyorsa bu insan o kişiden korkuyor. Yani bilinmemezlik, karanlık bu insanları korkutan şeyler. Aslında su kralı çıktı. Aslında akrep burcunu veya yengeç, balık burçlarını temsil eder ama burada bu bilinmemezliğin korkutması, yani aslında bunlar bilinmemezlik içerisindeler. Kendileri bilinmemezlik içerisindeler zaten. Kendileri öyle davranırlar ama karşıdakinin öyle davranmasına hoşlanmıyor. Karşıdaki durumun böyle olduğu zaman bu kişinin hoşuna gitmiyor ve korkuyor o kişiden. Şimdi burada ne var? Aşıklar kartı, Topluluk ve değnek beşlisi. Arkadaşlar sürekli neyden korkuyor? Sürekli insanların müdahalesinden korkuyor. Sürekli insanların bu kişi karışmasından, hayatına müdahale etmesinden, sürekli engel olunmasından korkuyor arkadaşlar. Sürekli böyle engeller, sürekli kafasında, zihninde engeller, engeller de engeller. Bunlardan korkuyorum ama onlarla da mücadele edemiyorum. Çünkü korktuğumuz şeyleri başımıza getiriyoruz arkadaşlar. Bu böyledir. Bu kişi korktuğu her şeyi başına getiren bir tip. Mücadele, bakın şöyle diyeyim ben size. Hani mücadelesiz bir insan olarak görmüyorum ama çok kendini şanssız, bahtsız, bedevi olarak adamış olabilir. Bilinmemezlikten korktuğu için gizemli, esrarlı olan şeyleri çözmeye çalışır ama korka korka gider bunların <laughs> üstüne. Böyle bir insan var burada. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar birine bağlı kalmaktan, bağımlı olmaktan da korkuyor bu kişi. Onu da söyleyeyim. Yani biraz aşık olma korkusu, sevme korkusu da var. Bağlandığı zaman kopamadığı için bunlar var. Ve aşkına kavuşamama korkusu da var arkadaşlar. Bu kişide böyle bir şey hissettim. Yani sevdiği insana kavuşamama, arada engellerin çıkması bu kişiyi çok korkutuyor ve korktuğunda muhtemelen başına getiriyordur bu kişi. Ve en önemlisi elinin kolunun bağlı olması ve hayatına yeni bir şekil vermemek bu insanı korkutuyor. Yani sabit yerinde durmak, yani ağır kanlı olmak bu insanı korkutuyor ama korktuklarını yaşıyormuş gibi hissediyorum ben bu kişiyi. Korktuğu enerjinin içerisinde bu kalmış gibi bir his var içimde. Çünkü yerine yeniden başlatabiliyor, ne ilerleyebiliyor. Kendini kıstırmış bir köşeye, anlatabiliyor muyum? Korktuğunu bütün her şeyi başına çekmiş ve şu anda da korktuğu bütün her şeyi başına çektiği için yeni bir action, yeni bir düzene alışmama, sabit fikirli olduğu için yeniliklere gidemiyor bu kişi. Bakın burada boğa burcu çıktı, boğa burcu diyorum. Toprak grubu çıktı. Yeni düzen, dik başlı bir insan yeni düzene alışmaktan korkuyor. Yenilikleri sevmiyor bu insan. Yenilenmeyi sevmiyor, yeni şeyleri sevmiyor, yeni oluşumları sevmiyor, yeni işi sevmiyor, yeni aşkı sevmiyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum. Bir şeyleri yıkıp yerine yenisini koymayı sevmiyor. Yani biraz dik başlı ve değişimi hiç sevmeyen bir insan. En korktuğu şey de değişim bu insanın hayatında. Değişimden korkuyor. Yani böyle bir durumu gizemden, değişimden korkuyor, engellerden korkuyor, aşık olmaktan korkuyor arkadaşlar. Böyle bir durum var burada, onu da söyleyeyim. Birazcık da gelecek kaygısının olması maddi olarak. Birazcık da şunu hissettim arkadaşlar. Onu da söyleyeceğim. İstediği konumu, istediği başarıyı maddi olarak elde edememekten de korkuyor arkadaşlar. Böyle de bir durum söz konusu. En korktuğu şeyler bunlar arkadaşlar. İkinci deste için durum böyleydi. Umarım sizin için faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Değişimden korkan insanlar vardı burada arkadaşlar. Gizem ve değişimden korkan insanlar. Ve devam ediyoruz.
Şimdi şuradan, şu destemizden devam ediyoruz ve şuraya koyalım şunu. Elmayı seçenler için bakalım. Evet, korkuları neler? Aklınızdaki veya kalbinizdeki kişinin korkuları neler? Evet, şuradan seçelim. Bunu şuraya koyalım. Evet, şuradan seçelim. Evet, şuradan da destek atacağız. Bakalım. Evet, şöyle diyelim. Şöyle yayalım bunu ve korkularına bakalım arkadaşlar. Evet, hepsi birbirine girdi. Çünkü bunlar yamuk. Havası, masumiyet ve sihirbaz ve ayna. Evet, büyücü. Hadi ya. İnanmıyorum. Evet, devam edelim. Su üçlüsü. Çok güzel. Oo, çok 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 aslında bu kişi çok derin bir insan ya. Korkusu demek bunlar ha. Su yedilisi. Kutlama. Su üçlüsü burada da geldi, burada da geldi. Üçlüler burada geldi. Üçler, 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 üçler havası. En başta şunu söylemek istiyorum. En başta korktuğu şeylerden biri bu kişinin üçüncü desteği seçenler için. Arkadaşlar şurada kalp tutan erkek romantizm kapısı. Aslında bir şey diyeyim mi? Kesinlikle aşk hayatında büyük korkuları var bu kişinin. Kesinlikle. Aşk hayatında büyük korkuları var.
Yani bence bu kişi var ya, açılamamaktan bile korkuyor. Yani açılmaktan korkuyor yani, pardon. Açılmaktan, birilerinin aşkını itiraf etmekten korkuyor. Yani kendini rahat bırakamıyor bu kişi. Çok kontrol ediyor olabilir kendini. Duygularını akışa bırakamıyor bu kişi. Duygusal bir akış sağlayamıyor. Duygularını açamıyor. Yani açmaktan korkuyor. Duygularını açıp güzel bir şeyler başlatmak bu insanı korkutuyor. Yani bilhassa rehberlik almaktan, yani başkalarının desteğini almaktan da korkuyor bu konularda. Ve şu var arkadaşlar, ilginç bir şekilde bu desteği platonikler mi seçti acaba diye düşündüm nedense. Bir şey diyeyim mi? İletişim sorunları, yani iletişime geçmekten korkuyor, anlatmaktan korkuyor, söylemekten korkuyor. Bir şeyleri ifade edemiyor, hani edememe korkusu var, edemiyorum diyor ve korkuyorum ifade edemiyorum diyor. Hani bir şeyleri anlatmaktan korkuyor, söylemekten korkuyor ve bilhassa duygularıyla ilgili konuşmaktan korkuyor. Duyguları anlatmaktan korkuyor, duygularıyla ilgili bir başlangıçtan korkuyor. Biraz da çok duygusal bir insan bu insan ve duygularının esiri olmaktan korkuyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Çok ilginç ama duygularının esiri olmaktan korkuyor. Şöyle diyeyim, yani romantizmden korkuyor, yani bağlı kalmaktan korkuyor. Duygularının onu esir almasından korkuyor ve duygusal konularda zayıf olmaktan çok korkuyor. Duygularını ifade edememekten korkuyor. Ay, bir sürü korkusu var. Hatta bu kişinin çok fazla bir ifade sorunu ve duygu sorunu var arkadaşlar. Ve şöyle de diyeyim, duygularını ifade ettiğinde mutlu olamayacağım korkusu var. Yani ben burada daha çok hani istediğimi elde edemeyeceğim korkusu. O yüzden kendimi, duygularımı ifade edemiyorum çünkü istediğimi elde edemeyeceğim sanki diye bir durum var arkadaşlar. Bu yüzden böyle nasıl desem duygusal karmaşası var. Bir türlü bunları dengeleyemiyor. Dengelese bile bunları anlatamıyor ve ya öncü olmaktan korkuyor. Anlatabiliyor muyum? Bu kişi mesela, bu kişi hayatınızdaysa size duygularını anlatamıyordur. Bu kişi hayatınızda değilse size gene duygularını anlatamıyordur. Korkuyor çünkü hani duygularını anlatmaktan korkuyor. Öncülük etmekten korkuyor. İstiyor ki her şey karşı taraftan gelsin. Anlatabiliyor muyum? Böyle korkuları var ki hani ben duygularımla akışa bırakamıyorum diyor. Duygusal bir başlangıç yapmaktan korkuyor. Duygularını güçlü bir şekilde ortaya koymaktan korkuyor bu kişi. Ve nedense hep duygu duygu dedim çünkü duygu çok fazla.
Bence duygusal yara almaktan bile korkuyor olabilir. Daha çok bunu da verdi. Duygularını ifade ettiğinde, söylediğinde, anlattığında, hani öncülük ettiğinde diyelim, bir şeylerin ters gidebileceğinden korkuyor arkadaşlar. O yüzden bu kişi hayatınızda değilse bile korkuları yüzünden hayatınızda değil, duygusal çok fazla korkuları var. Duygusal bu kadar korkuları olan insanların kırılma korkusu da vardır arkadaşlar. O yüzden bu insan duygusal konularda kendini ifade edememekten, duygusal konularda kendini akışa bırakamamaktan, aşk ilişkilerinde kendini akışa bırakamamaktan, mutlu olamamaktan korkuyor arkadaşlar. Duygusal konularda. Bu kişilerin üçüncü desteği seçenler kesinlikle çok duygusal yoğunluğu olan kişiler ve muhtemelen de duygularını çok paylaşmayan bir insan bunlar. Ve ya duygu, yani şöyle diyor ya, ben duygularımın esiri olmamalıyım diyor. Korkuyorum, duygularımın esiri olmaktan korkuyorum diyor. Ve duygularımı anlatamamaktan korkuyorum. Kendimi ifade edememekten. Ettiğim zaman da hani ya demek ki ettiği zaman da bir şey var ki edemiyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle edemiyor. Çok kontrollü bir insan. Ve kesinlikle duygusal konularda çok büyük problemler olan bir insan bu insan. Yani siz bu insandan belki sevgi alamıyor olabilirsiniz. Sevgi alsanız ve çok cesaretsiz görüyor olabilirsiniz bu insanı. Ben daha çok cesaretsiz gördüm bu insanı. Arkadaşlar üçüncü deste de bu şekildeydi. Evet, çok kısa açılımlar oldu ama yani irdelendi. Yani korkular nedir? Korkular belirgindir. Belli bariz başlıca korkular vardır. Ben de başlıca korkularını saydım burada kişilerin. Nelerden korktuğunu ortalama. Umarım size uyum sağlamıştır. Bu şekildeydi arkadaşlar açılımımız. Benden özel danışmanlık almak isteyenler altta mail veya Instagram hesaplarımdan açıklamalar kısmından bana ulaşabilirler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.